Karakterler maxlandı. Muhtemelen 25.000 kupa olmam 3 yıl alacak. Ama neyse. Yuh yuh. İki tane ultili karşıya geldi. Ben de... Ha, neyse. Yeneceğim ki. Kolay. Bir de tek enerjili. Benim 11 enerjiliyim. Neyse, biraz kendimi iyileştireceğim. 3, 4, 6 yol. Spike Girl, sen de çıkarttık. Bütün karakterler maxlandı. Bu ne? Teki. Tamam, headshot attıktan sonra oyunumuza devam ediyoruz. İki görev bitti sonunda.
Hey bey bey. Anne, videomu bozmaya karar verdim. Bozabilir miyim?
Neden?
Çünkü sen iki videomu da bozdun.
Yusuf, ben videoyu bitirdim bile.
Arkadaşlar, size bir ayda video açma çalışmaz sen mal demiştin. Ben duydum. Mal demiştin. Vallahi çok mal demiştin. Siz piçsiniz. Siz piçsiniz. Piç.
Peçete dedi kardeşim.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ayda o.
Hayır. Hayır. Lan bir yandan kardeşimi engellerken, bir yandan video çekirken, bir yandan maçta kazanmaya çalışırken. Oha. Dışarıda da düğün var herhalde. Şimdi mi kardeşim için yapacak bir şey buldunuz? Sünnet düğünü de olabilir. Her şey olabilir.
Ya bak.
Kardeşim dans ediyor. Oğlum boğazım ağrıyor çok kötü.
Has oğlum, kulağıma sinek giriyor. Tamam mı? Hoş geldin Enes, kulübe katıldı. Enes, hoş bulduk kardeşim. Hayır bra. Tamam, sen oradan al yükü kardeşim. Tamam, öl kardeşim sen. Seni böl. Kanka, ben beriyle mülkmüşüm. Gel 1 vs 1 Charlie.
Charlie piç.
Neyse, sansür açacağım, kardeşim sürekli küfür ediyor. Gel kanki.
Sen piç dedi.
Sansür atarım, sıkıntı yok.
Ay,
E, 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 e. Ha? Neyse, gene de video yükleyeceğim. O kadar sıkıntı yok.
Sen bir psikopat bir abisin. Sen piç bir abisin. Piç abisin.
Peçete mi?
Piç.
Peçete.
Hayır, piç.
Peçete. Peçete.
Dur, sandalye atayım.
Yine mi? Hayır. Yine sandalye.
Orospu çocuğu abisin.
Sandalye. Bir şey demedim ki.
Seni orospu.
Neyse arkadaşlar, video bitti.